Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Fora Mikro Android uygulamasının arayüz kısmını anlatacağım. Fora Mikro simgesini tıklıyoruz. Firma I D, kullanıcı adı, şifre girdikten sonra kullanıcı girişi diyoruz. Fora Mikro arayüzü geldi ekrana. En üstte firma I D ve kullanıcı adı yazacak. Barkod okuma var. Sağ tarafında ok işareti olan bilgi güncelleme senkronizasyon simgesidir. Hemen altında barkod alanı var. Oraya barkod okutma veya elle yazma. Alt kısımlarda stoklar, cari hesaplar, satış yönetimi, satın alma yönetimi, finans yönetimi, depo yönetimi, temsilci ve diğer menülerimiz yer almaktadır. Barkod simgesini tıkladığımız zaman ekrana barkod kamera gelecektir. Buradan barkod kamerayla barkodunuzu okutabilirsiniz. Geri tuşuyla çıkalım. Daha sonra senkronizasyon, anlık senkronize edebilmek için senkronizasyon simgesini tıklayalım. Görüldüğü gibi anlık senkronizasyon başladı. Bunu ara ara bazen yapmak gerekebilir veya uygulamadan çıkıp girişte de aynı senkronize etme yapacaktır. Barkod kısmı var. Buraya istediğimiz şekilde barkodu elle de yazabiliriz. Ve tik işaretini tıklayaraktan barkodumuzu okutmuş oluruz. Veyahut barkod el terminali ile de okutulabilir. Stoklar kısmına gelelim. Stoklar menümüzü tıkladığımız zaman stok detayı, fiyat gör, stok envanter analizi gibi menüler yer almaktadır. Bu parametrik olduğu için arkadaşlar bazı menüler kısıtlanabiliyor, bazı menüler arttırılabiliyor. Bilginiz olsun. Örneğin stoklar kısmını tıkladık. Diyelim ki stok detayı kısmını ana menüye koymak istiyoruz. Sağ üst tarafta yıldız işareti var. Onu tıkladığımız zaman ana menüye eklemek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Ana menüye dikkat edin. Ayrı bir menü şeklinde eklenmiş oldu. Ne oldu? Kısaca hemen tıkladığımız zaman direkt stoklar kısmına gelmiş olacak. Stoklar kısmında stoklarımız, mikrodan senkronize olan bütün stoklarımız ekrana gelecektir. Stoklar kısmında görüldüğü üzere stok kodu, stok ismi, tutarı, birinci fiyatı, ikinci fiyatı, tanımlı olan iskontosu varsa iskontosu. Kırmızı olan görüyorsunuz eksi otuz altı örnek diyelim veya eksi altmış dört şey eksi altı bin dört yüz on dört şeklinde stok miktarımız gözükülecek.
Ürünler K D V mi, K D V dahil mi, değil mi gösteriyor. Ürünlerin sol tarafta dikkat ederseniz resimleri, ürün resimleri mevcut. Bu da parametriktir tabii ki. Ürünler eklenmişse resimleri otomatikman senkronize olacaktır. Burada arayarak da ürünlerimizi bulabiliriz. Örneğin ambar diyelim. Direkt o ambar isminden ürünümüzü getirecektir. İstiyorsak stok koduyla da aratabiliriz. Ok işaretini görüyorsunuz. A'dan Z'ye tıkladığımız zaman stok koduna göre filtre listeleme seçenekleri var burada. Stok koduna göre, stok ismine göre, ana, göre, ana gruba göre, üreticiye göre bir seçenekler geliyordur. Stok koduna göre dediğimizde stok koduna göre sıralamış olacaktır. Bir de sağ tarafta huni şeklinde olan kısmı tıkladığımız zaman da burada da filtreler geliyor. Tüm stokları üreticiler, reyonlara göre, markalara göre gruplandırabiliyoruz. Çarpıyla kapatabiliyoruz. Burada stok kısmını bu şekilde aratmış olduk. Aşağı doğru ya da elle de aratabiliyorsunuz arkadaşlar. Çarpıyla kapatalım. Yıldızı bastığımız zaman stok detayı kısmı ortadan kaybolacaktır tekrardan. Burası size kalmış. Kendinize göre arayüzü özelleştirebiliyorsunuz. Tekrardan stoklar kısmına girelim. Burada ne var? Fiyat gör var. Stok envanter analizi var. Şimdi stok detayından devam edelim. Stok detayını tıklıyoruz. Herhangi bir stoğun üstünü tekrardan tıkladığımız zaman stokla ilgili depo detayları ortaya gelecektir. Depo miktarlarını göreceksiniz. Hangi depoda ne kadar var, mal var, ne kadar yolda, ne kadar bekliyor şeklinde görebilirsiniz. Sayfayı sola çevirdiğimiz zaman fotoğraf varsa fotoğraf gelecektir. Genel bilgileri göreceksiniz stokla ilgili. Stok kodu, stok ismi, kısa ismi vesaire gibi bilgileri göreceksiniz. Finansal bilgileri göreceksiniz. Fiyat ayarlarını göreceksiniz. Burada bazı menüleri de tıklayabiliyorsunuz tabii ki. Örneğin fiyat listesini tıkladığım zaman, tabii bu dediğim gibi yetkiniz yok dedi. Burada parametrik alanlar var. Fora Mikro menüde parametrik ayarlar yapılaraktan onlar düzenlenebilir. Tüm depolar kısmını tıklayabiliyoruz. Bütün depolar kısmını görebiliyorsunuz burada. Tekrardan sol üstte ok işaretiyle geri gelebiliyoruz. Çıkmak istiyor musunuz? Evet diyoruz. Tekrar stoklar kısmına gelelim. Bu menüye devam ediyoruz. Fiyat gör barkod. Yani burada ne yapıyorsunuz? Tıkladığınız zaman barkodu okutarak direkten o stok geliyor. Miktarını, depodaki miktarını, fiyatını görebiliyorsunuz.
Geri çıkalım buradan. Evet diyelim. Tekrar stoklar kısmına gelelim. Burada yine bu stok envanter analizi. Buralar hep parametriktir. Kiminde kaldırabiliyoruz bunlara. Tıkladığımız zaman, devam dediğimiz zaman stoklarımızla ilgili tüm bilgiler ekrana gelecektir. Veri yoğunluğuna göre bu biraz sürebiliyor.